He, sen çek.
Çalkalamadan gidiyor.
Gel bak.
Yürü yürü yürü. Hemen evet, daha geç.
Gel bayım o zaman hadi.
Ay.
Dur abi ışık.
Aman. Çalkalaması geçsin. Dur. Yani diyor. Bak. Görüyor musun bak. Kurtuluyor. Hadi bak. Yüzünü yaktırma. Hızlı hızlı dök, hızlı hızlı dök. Hızlı hızlı dök. Bak yine olmadı, hızlı dökeceğim.
Yapayım ha. Ne bağırıyorsun dayı?
Kaldır yukarı, kaldır yukarı yukarı.
Ha sen çek abi.
Ne bağırıyorsun dayı? Yapayım.
Sen çek, sen çek.
Bak şimdi sıçramaya başladı.
Yukarı kaldır, yukarı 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 iyice dökeceğim.
Baksana dayı yapıyor, çabuk gidiyor.
Dur. Onun için de yukarı kaldır.
Kaldır abi Mesut abi az daha kaldır yukarı.
Bu sefer 5 kilo daha un boşaldı. Yarısını yere döktüm.
Esra mı?
He. Dayı bana dedim ayağım titriyor.
Ayağını korkundan şey çekecek diye korkundan şey etmiyorsun ki. İçeri döküyorsun.
E dayı suratına sıçradın öyle demesen boşaltın dedim.
Tamam mıyız?
Tamam abi.
Ece un getirseniz onu oradan hemen kulağına alın.
Çöp mü lan bu poşet ne?
Çöp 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 çöp. Doldur içine.
Bekir una mı gitti?
He. Ben getireyim dedim dur bakalım. Beş bacana dört tane dövüyorlar dayı.
Oo.
Dört kişiler bunlar ben altı tane.
Sen hangi koyuyorsun? Kaldırma kaldırma kaldırma.
Yaklaştığın zaman ya insanın suratını bunaltıyor.
Parayı şöyle abim geçsin.
Ha, ne iriymiş bak gördün mü? Bir de diyor ki var diyor.
Bu erir erir.
Bir tane kalmış.
O kırılır karışıkça kırılır.
İyi yer mi?
İyice iyice ha.
Yo yo, olmamış ki. Damağa yapışıyor.
Lan.
Kalmış mı yiyor?
Pancar yiyor kamış yiyor mu?
Pancar yiyor kamıştan bir şey.
Tut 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 karıştı çakala.
Abi yapacak mı?
Onu çakala şunu çakala.
Dayı bu suya batacak mı?
Hadi. Yok, bunu dibinde çek kaldı.
Benim babası buna
Video çekmesi.
Suya katayım mı dayı?
Ne var la bu helva la?
Abi ben doğru çekiyor.
Şekerine bir bakak bayım.
Dayı bunda suya katayım mı?
Bir dakika dursun bayım. Yorma kendini.
Sütü karışmadı ki dayı.
Karıştı karıştı. Şeyi bana ver bayım.
Hı hı. Hemen koyduğun yere akıyor. Şu ne ya? O da çöp.